Ahiret dikkate alınmadığında dünya cam gibi. Her an kırılmaya mahkum cam parçası gibi. Çok şiddetli kalbi ve ruhi sıkıntının bir diğer sebebi kalp ve ruhun vazifesini yapmamasıdır. Fark etmezse bu israf olur. Cenab-ı Hak israf edenleri sevmez. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İnsan kalben ve ruhen çok şiddetli niye sıkılır? Bu önemli. Çok şiddetli niye sıkılır diye sorduk. Yoksa bir miktar herkes, her mümin de sıkılabilir. Yemeğin tuzu gibi ölçülü olduğunda aslında kalbi ve ruhi sıkıntılar şu imtihan dünyasında insanı daha güzel yaşamaya kamçılar. O bakımdan bir miktar sıkıntı, bir derece sıkıntı şu imtihan dünyasında her insanda olur, olabilir. Ve o sıkıntıdan istifade ettikçe o sıkıntı da insana hizmet eder. Sıkıntı insana hizmet eder mi demeyelim, eder. Yemeğin tatlanmasında tuzun vazifesi yok mu? Hayatın tatlanmasında, daha verimli, daha istifadeli, daha meyveli yaşanmasında sıkıntının da bir hizmeti vardır. Fakat şiddetli sıkıntı bu hayra alamet değil. Kalben ve ruhen şiddetli sıkıntı neden olur? İki tanesini paylaşmak istiyorum. Bir insan yüzünü dünyaya çevirince, yani ahireti unutunca veya asıl dünya hayatını görmeye başlayınca, dünya hayatı ahiretin tarlası olduğu halde dünyayı tarla değil de sanki asıl hayat dünya hayatıymış gibi görmeye başlayınca, mümin de bu hatayı yapınca insan kalben ve ruhen çok ciddi sıkılmaya ve sıkışmaya başlar. Niye? Çünkü dünya hayatı her an kırılmaya mahkum cam gibidir. Ahiret daimi kırılmayan elmas gibidir. Şimdi bu zaman sermayesi ve maddi manevi kabiliyetlerin bize ihsan edilmesinin en önemli hikmeti şu kısacık dünyada ebedi ahirete hazırlık yapmaktır. İnsan ahireti ihmal edince maddi manevi kabiliyetlerini ve zaman nimetini, vakit nimetini sırf dünya için veya mümin için söylüyorum, ağırlıkla ve öncelikle dünya için kullanmaya başlayınca elmas alabileceği sermaye ile cam almış olur. O insan kalben, ruhen çok sıkılır. Şimdi bir insan beş liraya alacağı mala beş yüz lira verdiyse yanlışlıkla e, o insanın yüzü gülmez. Morali bozuktur. Kardeşim sana ne oldu diye sorulduğunda sormayın der. E söyle kardeşim. E beş liralık mala ben yanlışlıkla beş yüz lira vermişim.
Hani beş liralık mala yedi lira, on lira vermek de insanı üzer. Fakat beş yüz lira, beş liraya alınacak mal için beş yüz lira, beş bin lira, beş milyon lira verince insanın ağzının tadı bozulur. Yüzü gülmez. Şimdi insan ahireti unutunca, esas hayatı dünya hayatı görünce elmas alabileceği zaman vakit sermayesiyle cam almış oluyor. Dünya hayatı her an kırılmaya mahkum cam gibi değil mi? Ölümün hayatın içinde gizlenmesi ilan ediyor ki dünya, dünya hayatı ahiret ile güzeldir. Dünya ahirete vesile ve tarla olduğunda değerlidir. Yoksa ahiret dikkate alınmadığında dünya cam gibi, her an kırılmaya mahkum cam parçası gibi. İşte insanın kalben ve ruhen çok şiddetli dünya hayatını ve rahatını ve lezzetini dahi tahrip edecek şekilde sıkıntıya düşmesinin en önemli bir sebebi dünyevileşmektir. Dünya hayatını asıl hayat zannetmektir. Böylece çok büyük bir hata yapmış olmak. Aklen insanı çok üzer. beş liralık mala beş yüz lira, beş bin lira verince insanın yüzü gülmediği gibi insan ahireti unutup dünya hayatını esas hayat zannedip kabiliyetlerini ve vaktini dünyaya veya ağırlıkla dünyaya kullanmaya başlayınca ruh ve kalp sıkılmaya, sıkışmaya ve daralmaya başlar. Bu sıkışmak, bu daralmak aynı zamanda bir nevi rahmet tecellisidir. İnsanın hatadan vazgeçmesi veya öncelikle hatayı fark etmesi için bu sıkıntıyı okuması lazım. Eğer insan eğlencelerle, maleyani işlere dalarak o kalbi ve ruhi sıkıntıyı dahi fark etmezse bu israf olur. Cenab-ı Hak israf edenleri sevmez. Kalbi ve ruhi sıkıntının çok şiddetli olmasının, böyle ölçülü, makul bir sıkıntıyı kastetmiyorum. Herkesin yaşayabildiği sıkıntıları kastetmiyorum. Çok şiddetli kalbi ve ruhi sıkıntının bir diğer sebebi kalp ve ruhun vazifesini yapmamasıdır. Nasıl ki insan evde otursa, ayakları, dili, eli, kolu vazife yapmasa sıkılır. Yani insan bir sandalyeye otursa saatlerce hiçbir iş yapmasa, konuşmasa, bir konuşma dinlemese, evi süpürmese, yemek yapmasa, yani işsizlik insanı bunaltır. İşte insan Allah'ı zikretmediğinde, ahirete bakan salih ameller işlemediğinde kalp ve ruh işsiz kalmış oluyor. Onlar asıl işini, asıl vazifesini yapmamış oluyor. Nasıl insanın eli, kolu vazife yapamayınca insan sıkılıyor veya aylarca, yıllarca evde hiç kullanılmayan elektrikli alet, eğer konuşabilseydik onunla manen sıkılıyor. Bir iş yapmamış olmak o alet için bir nevi manevi sıkıntı oluyor.
İş yapmak, niçin yapıldıysa o yapılmasındaki maksada uygun faaliyette o elektrikli alet için bile bir nevi lezzet var. Yüzü gülüyor. İşte insan ruhunun ve kalbinin gülmesi için, mutlu olması için işini yapması lazım. Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde haber verildiği gibi kalpler yalnız Allah'ı zikirle işini yapmış, tatmin olmuş olur. Kalp geçiciye razı değildir. Bu geçici dünyanın fani işleri kalbi boğar. Geçici işlerin içinden beş vakit namazla ebedi ahirete bir pencere açmak lazım ki insan kalbi nefes alsın, ferahlasın. Demek ki nasıl elin vazifesi var, dilin vazifesi var, gözün vazifesi var, burnun vazifesi var. Evdeki aletlerin, elektrikli aletlerin her birinin vazifesi var. Her biri vazifesini yaptıkça memnundur. Vazifesini yapmamak el için, burun için, dil için, akıl için bir ızdırap, bir sıkıntı sebebi olur. Kalbin de vazifesi var. Ruhun da vazifesi var. Kalbin, ruhun vazifesi Allah'ı tanımak, Allah'ı zikretmek, Allah'ın emirlerine riayet ederek, salih ameller işleyerek ebedi aleme hazırlık yapmak, bu fani işlerin içinden ahirete pencere açarak yaşamayı seçmek kalp ve ruhun vazifesidir ve dolayısıyla memnuniyetine vesile olur. Cenab-ı Hak sıkıntılarımızı da okumayı, sıkıntılarımızdan da manen istifade etmeyi, böylece daha verimli, daha güzel, daha canlı bir hayat yaşamamızda sıkıntılardan da gerekli dersleri çıkarmayı hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.